Evet sevgili arkadaşlarım merhabalar. Bu videoda güncel T R YÖS konularını, tüm konuları tek tek inceleyeceğiz. Çok uzatmayacağım videoyu ama e, son zamanlarda çok fazla soru geliyor. Hocam şu konu eklendi mi, şu konu çıktı mı? En güncel, en güncel haliyle tüm konular, yani sayısal yetenek eski ismiyle I Q, geometri ve matematik, tüm konuları tek tek ele alacağız. Çok uzatmayacağım dediğim gibi ama yine sorularınız olursa yorum kısmında sorabilirsin. Eski ismiyle sayısal yetenek, özür dilerim I Q, yeni ismiyle de sayısal yetenek dediğimiz sınavın seksen sorusunun ilk kırk sorusunu oluşturan konu başlıkları arkadaşlar. Bakın şifrelerden başlıyor, kombinasyon saymaya kadar devam ediyor. Sınavın tabii ki en önemli hali oldu sayısal yetenek kısmı. Özellikle iki bin yirmi dört Mayıs sınavıyla birlikte seviye atladı sayısal yetenek soruları. Eski sınavdaki sorulara göre üç dört kat daha zorlayıcı veya zaman alıcı sorulardan oluştu. Şimdi şifreler dediğimizde çoğu YÖS kaynağında, şimdi T R YÖS diye hani satılıyor ama aslında onların birçoğu YÖS kaynağı. Şifreler dediğimiz içerik eski şifrelerle alakası olmayan sorulardan oluşuyor. Tabii ki temel manada şifreleme bilmemiz gerekiyor ama o standart şifreleme kalıplarının çok çok üstüne çıktı. Sayı dizileri, sayı işlemleri, sayı matrisleri, işlemler, tablolar, sayı bantları, K L M, toplama, çıkartma, tabii ki burada çarpma ve bölme de söz konusu. Teraziler, eski terazilerin yine üstüne çok iyi sorular sorabiliyor Ö S Y M. Küp sayma, küp açılımı sınavın yine bel kemiği, yani üç dört tane soru çok rahat bir şekilde küp sayma, küp açılımından gelebilir. Yine şifreler hani o kalıplaşmışın dışına çıkacak seviyede ve belki de sayısal yeteneğin kaderini belirleyecek sorular artık şifrelerden gelmeye başladı. Devam edelim buradan. Şekil ilişkileri dediğimiz şu dört başlıkla inceleyebiliriz. Sıralama, karşılaştırma, tablolar, tamamlama, farklı olanı bulma ve kesme, katlama, simetri döndürme konusu da bunların içerisinde karışık olarak gelebilir. Aynı zamanda burada nerede işliyoruz? Aynalar içerisinde de yine simetri konusunu işlemiş oluyoruz. Saatler, çarklar, aynalar yine önemli. Özellikle bu çarklarla alakalı, saatlerle alakalı çok güncel, çok e, iyi eleyici sorularla karşılaşabiliriz. Sudoku, sihirli kareler, grafikler, çevre alan bulma, örüntü fraktal dediğimiz, şimdi eskiden sayısal mantık ana başlığı altında anlattığımız örüntü, yeni nesil sayısal yetenek I Q soruların içerisinde çok rahat karşımıza gelebilir. Fraktal dediğimiz sorular da aslında temelinde örüntü barındıran ama e, alt başlık olarak ayrılan bir konu. Fraktal dediğimiz yine aynı şeklin farklı versiyonları, büyük veya küçük versiyonlarıyla devam ettirilen örüntü sorular aslında yine önemli. Şu satıra çok dikkat edin. Örüntü, fraktal yine sayısal yetenek kısmında eleyici soru olarak karşımıza gelebilir. Burada kombinasyon sayma dedik. Tabii ki kombinasyon kısmını matematik kısmında da görebilirsin ama matematik konusu olarak anlatılan soru tipleri veya o çözüm yöntemleri bazen sayısal yetenek I Q kısmındaki soruları çözmek için yeterli olmayabiliyor. Daha doğrusu zaman kaybına sebep olabiliyor. O yüzden sayısal yetenek I Q kısmının altındaki kombinasyon sorularını hızlı yöntemlerini bulmamız gerekiyor. Şimdi matematik geometriyi de inceleyeceğiz. Şunu da söyleyeyim. beş Ağustos'ta yeni sınıflarımız açılıyor. Bildiğiniz üzere biz yirmi dört Haziran'da iki bin yirmi beş sınavına yönelik kurslarımızın startını verdik. Çok güzel, çok verimli oradaki sınıflarımız eğitimlerine devam ediyorlar. Bir diğer sınıflarımız da, yeni sınıflarımız da beş Ağustos'ta eğitimlerine başlıyorlar arkadaşlar. Şu an yüzde otuz indirim söz konusu. Onunla alakalı ayrıntılı bilgi almak isteyen arkadaşlarım da WhatsApp numaralarımızdan bizlere sorularını sorabilirler. Kursun içeriği ve fiyatlandırılmasıyla alakalı arkadaşlarım ayrıntılı bilgi sizlere iletirler WhatsApp numaralarımız üzerinden. Birazdan şunlara da değineceğiz. Matematik ve geometri konularını inceledikten sonra şu aşamada nerede olmamız gerekiyordu? Veya rakiplerimiz az çok nerede? Bundan sonra yaz dönemini nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Onlardan bahsedelim. Bakın matematik konuları, ya hocam işte şu konu gelecek mi? Hocam bu konu gelecek mi? Ya bak sen şu konuları bitir sonuna kadar, temel kavramlardan polinomlara kadar şu konuları bitir. Ondan sonra işte parabol çalış, yani çalışabilirsin ama bu sorumlu olduğun yer burası. Parabol, ikinci derece eşitsizlik ve diğer farklı konuları, karmaşık sayılar, logaritma, bunlara ne zaman bakacaksın biliyor musun? Sayısal yetenek I Q bitti, matematik tüm konular bitti, geometri tüm burada sana gösterdiğim konular bittikten sonra zamanın varsa fikir edinmek adına parabol, ikinci derece eşitsizlik biraz böyle tat tatlı ucundan bakabilirsin. Ama şu an sorumlu olduğun yer temel kavramlar, rasyonel sayılar, sınavın bel kemiği. Ö S Y M bir sınav yapıyorsa rasyonel sayılardan iki tane, üç tane direkt gelir. Üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanlara ayrılma, basit eşitlik, şurada fonksiyonlar, yani fonksiyonlardan dört beş tane soru karşına gelebilir. Bu matematik kısmı dediğim yerde sınavın ilk kırk sorusundan sonra gelen otuz tane soruyu oluşturan konular arkadaşlar. Yine dikkatlice incelememiz gereken konu. Geometri, bence sayısal yetenek ve geometri kısmı bu sınavı bitiriyor. Geometri çözmeden ben çok iyi bir üniversitenin çok iyi bir bölümünde okuyacağım diyemezsin. Sayısal yeteneği de hızlı çözmeden hiçbir şey yapamazsın.
Geometride de doğruda açılardan başlıyor arkadaşlar. Şöyle devam ediyor. Buradan böyle buraya kadar geliyor. Çember analitiğine kadar. Ama çok fazla konu varmış gibi gözükse de bunlar biraz böyle alt başlıklara ayrılmış konular. Yani şurada baktığımızda aslında doğruda açılardan şuraya kadar olan kısım üçgenler. Yani çokgenler şuradan başlıyor. Ben doğruda açı dediğiniz kolay bir konu zaten ve üçgenleri bitirdim dediğinde zaten şuraya gelmiş oluyorsun. Şuradan itibaren çokgenler, şuradan itibaren de çember ve daire başlıyor arkadaşlar. Peki şu an nerede olman gerekiyor? Veya şunu söyleyelim. Arkadaşlar geometriye ön yargılarını yık ve yazın en azından bakın şuraya kadar, üçgende benzerliğe kadar olan kısmı hallet. Bir tur hallet. Biz şu an yirmi dört Haziran sınıflarında neredeyiz? Hızlıca onlardan da bahsedeyim. Daha sonra videoyu sonlandıralım. Tekrar ediyorum. beş Ağustos'ta yeni sınıflar başlıyor. Çok iyi programlanmış yeni kaynaklarla birçok e, konu ve içerik güncellendi arkadaşlar aslında geçmiş kaynaklara baktığımızda. Yani evet üst başlık olarak aynı ama mesela şifreler, işte sayı dizileri sadece eski kaynaklardan çözdüğünde çok büyük eksiklerle yola devam etmiş olursun. Onu söylemiş olalım. Şimdi biz neredeyiz? yirmi dört Haziran sınıflarında. Sana da bir referans olsun diye söylüyorum bunu. Ha, senin gittiğin kurs belki ne bileyim şifrele yani sayısal yeteneği bitirmiştir veya iki konudasındır. Hani onunla kıyasla diye söylemiyorum. Bunu özellikle hiç kursa gitmemiş arkadaşımın ha bir tane referans, kursun içeriği buradaymış diye kendine bir referans al diye söylüyorum. Tamam mı? Yoksa sen farklı bir kursa gidiyorsun, farklı bir yol izleniyordur. Onunla kıyasla diye söylemiyorum. Biz şu an sayısal yetenekte şifre, sayı dizileri, işlemler, sayı matrisleri şuradayız. Şurada bak beş tane konuyu bitirdik. Bunun haricinde ekstradan şu konuları atladık. Bakın tablo, sayı bantları, K L M, toplama, çıkartmayı atladık. Buradan da bakın buradan bir, iki, üç, dört, beş konuyu bitirmişiz. Buradan da terazi, küp sayma, küp açılımı. Buradan da üç konuyu bitirmişiz. Tamam mı arkadaşlar? Sayısal yetenekte bizim yirmi dört Haziran sınıflarımız bu durumda. Şimdi aşağıya geliyorum. Matematikte neredeler? Matematikte köklü sayılar bitti. Bu tabii ki bitti demek tamamıyla o konular artık bitti değil. Bunlara tekrardan dönüş yapılacak. Yani düşünsene adam iki bin yirmi beş Mayıs ayında sınava girecek. O zamana kadar ne seviyeye gelebileceğini düşün. Gerçekten hakkıyla verimli bir şekilde çalışan öğrencimin. Bak burada da köklü sayılardayız. Geometri kısmında da doğruda açılar, açı kenar bağıntılarındayız. Ee, hocamız en son açı kenar bağıntılarını ince anlatmıştı diye hatırlıyorum.
Burada da açıkenar bağıntılarında sınıflarımız. Tamam mı arkadaşlar? Sayısal yetenek kısmını ben anlatıyorum. Eminim nerede olduğundan. Matematik kısmını az önce teyit ettik hocamızla, köklü sayılardayız. Geometri kısmında da açıkenar bağıntında var. Yani bir referans olsun diye söyledim. Tekrar ediyorum. Yaz tatilini verimli, planlı, programlı çalıştır. Hatta kendine şunu referans al dedik. yirmi dört Haziran sınıflarına hep onu söyledik ve şu anda o tempoda ilerliyor arkadaşlarım. Yani Ekim sınavına sanki girecekmiş gibi, girmesen bile Ekim sınavına girecekmiş gibi hazırlan. Ekim'den sonraki periyotta da Mayıs'a kadar, yani artık düşünsene üstüne neler koyamazsın ki. Seviyeni üç dört kat daha iyi hale getirebilirsin. Hedeflerini çok rahat bir şekilde güncelleyebilirsin arkadaşlar. Konular bu şekilde. Ekran görüntüsü alabilirsin veya farklı şekilde e, alabilirsin. Hatta WhatsApp'tan e, iletişime geçip sorarsanız konuları isterseniz de arkadaşlarım bunları hatta P D F olarak size direkt göndersinler. Bakın sayısal yetenek konuları çok önemli hepsi. Matematik konuları ve geometri konuları. Sınavlarınızda başarılar arkadaşlar. Lütfen verimli, planlı ve programlı çalışın. Çok çalışın demiyorum. Evet, çok çalışan çok çalışsın ama sadece çok çalışmak yeterli değil bu sınav için. Planlı, programlı ve verimli çalışmak zorundasınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.